Şimdi izleyeceğiniz görüntüler karşılaştığım en ilginç palyaço videolarından biri. Bir grup arkadaş gece saatlerinde arabalarla yolculuk yaparken otobanda önlerine garip bir palyaço çıkıyor.
Okay, what the fuck?
Wait.
No, this is not fucking happening.
Oh, dude, what the fuck?
No, what the fuck?
What the
What the fuck? No, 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 this is not fucking real!
Bu kişinin şaka yapmaya çalışan biri olduğunu sanan arkadaş grubu durumu ciddiye almıyor. Şoför koltuğunda oturan kişi arabadan inip çok kötü bir şey yapıyor.
Oh my god! Stop! Stop!
Fucking drive!
No! No!
Shit!
Oh my god! Fuck! Fuck! Stop! Oh shit! No! No! Oh my god!
Shit!
Oh my god!
Shit! Fuck! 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 Oh my god!
Shit!
Fuck your fucking
Did you run over him?
What the
Oh my! You ran over him!
Şoförün arabadan inip beyzbol sopasıyla palyaçoyu darp etmesi kan donduran cinsten. Fakat grubun tepkilerine bakacak olursam sanki bunun bir şaka olmasından ziyade gerçek olduğunu düşündürdüklerini sandırıyor.
Shit! Fuck! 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 Oh my god!
Shit!
Fuck your fucking
Adam palyaçoyu dövdükten sonra arabaya dönüp hızla oradan uzaklaşıyorlar. İşte en büyük gariplik de o zaman başlıyor. Araba hızla ilerledikten sonra ekip daha olayın şokunu atlatamadan onunla tekrar karşılaşıyorlar.
Oh my god! Right there. Oh shit! He's running after us! Hit it! Hit that bitch! Hit that! Oh shit! Oh my god, dude! He's on the phone!
Palyaçonun karşılarına yine nasıl çıktığı büyük bir muamma. Şahsen ben videonun şaka olduğunu veya iyi hazırlanmış bir kurgu olduğunu düşünüyorum. Ama yine de gerçek olma ihtimalini göz ardı etmemek lazım. Peki sizin fikriniz ne? 14 Şubat 2015'te çekilen bu görüntülerde Eli isminde bir anne küçük çocuğuyla televizyon karşısında eğlenirken kamera kaydına başlıyor. Küçük çocuk tatlı tatlı gülüp oynarken beklenmedik ürkütücü bir şey yaşanıyor.
Lexi!
Whoa!
Görüntüleri izleyen çoğu insan çocuğun kendi kendine dengesini kaybedip düştüğünü sandı. Aslında anne de o sırada garip bir şey fark etmedi. Fakat daha sonra tekrar izlediğinde çocuğun bilinmeyen bir güç tarafından itildiğini gördüğünü söyledi. Ben de görüntüleri yavaşlatıp tekrar izlediğimde şeffaf bir gölgenin sayesinde itildiğini gördüm. Bu videonun kesinlikle kurgu olmadığını düşünüyorum. Fakat gözlerimizin yanılma ihtimali var mıydı? Belki de kendi kendine düşmüştür. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi izleyeceğiniz video çok ürkütücü olsa da şaka olma ihtimali son derece çok yüksek. Ama bu görüntüleri Facebook'ta paylaşan kişi bunun kesinlikle bir şaka olmadığını, bu kişinin o bölgede ünlenmiş psikopat bir adam olduğunun yönünde açıklama yaptı. Şimdi videoya bir göz atalım.
Drove by this guy at Geisler's parking lot in Agawam. The creepiest thing.
Elinde sarılmak bedava pankartı tutan bu palyaço, bütün dükkanların kapalı olduğu geç saatte öylece orada bekliyor ve yanına yaklaşan arabaya saldırıyor. Bu da birinin bir tür şaka yaptığını ya da gerçekten deli psikopat birinin olduğunu düşündürüyor. Sizin daha iyi bir açıklamanız varsa yorumlarda yazın. Amerika Birleşik Devletleri'nin Nipoma'da gece saatlerinde arabayla yolculuk yapan iki arkadaş bu videoyu çektikten sonra kısa sürede viral oldu. Issız bir yolda ilerlerken yolun kenarında duran garip bir adamla karşılaşıyorlar ve ondan sonra dehşet verici olaylar başlıyor.
What the f is this, dog? What is that? What the? What? Dude, is that a clown? What the? What the? What the?
Videoda anladığım kadarıyla iki arkadaş kayıt başlamadan önce bu kişiyi görmüşler. Fakat onu geçip gittikten sonra video kaydını almak için tekrar dönmüşler. Garip görünümlü adam başını çevirip arabaya dikkatli bakıyor. Daha sonra hızla peşinden koşmaya başlıyor. Bu kişi videoda eşek şakası yapıyor olabilir. Issız bir yolda gece saatlerinde bu tür şaka yapma ihtimali bana son derece çok düşük geliyor açıkçası. Bir adam golf vuruşunu kaydetmek için telefonunu masaya koyup video çekmeye karar verir. İlk başta anormal bir durum yoktu. Fakat kısa bir süre sonra kendisinin deyimiyle o evde bir daha başını rahatça yastığa koymaması sebep olacak o olaylar zinciri başladı.
Görüntü 2010 yılında bir iPhone kamerası tarafından çekildi. O günlerde en iyi erişebilecek kameralardan biri ama video hiç de net değil. Ben açıkça bu olayın sahte olduğunu düşünüyorum. Fakat sizin de fikrinizi merak ettim. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Bu görüntüler Kasım 2020'de Pakistan'da ormanlık bir alanda otobanda çekildi. Görüntüleri çeken kişi bir veteriner. Bakımını üstlendiği bir çiftlikten gece vakti telefon alan adam bilinmeyen bir sebepten dolayı çiftlikteki tüm hayvanların hastalandığını ve öldüğünü söyledi. Hemen yanına çırağını alıp gece vakti yola çıktı. Çiftliğin yakınlarına geldiğinde yolun üzerinde karşılaştığı manzara dehşet vericiydi.
Lady అని కాదు, అక్కడ నీకు అర్థం కాలే.
ఏటని తల్లా?
Yolun ortasında duran bir şey aslında tamamen bir insana benziyor ama çok zayıf, sanki uzun zamandır aç kalmış gibiydi. Çıplak bir şekilde duruyor ya da ten rengi bir kıyafet giymiş, garip hareketler yapıyordu.
మన కారు పడిపోద్దని భయం వేస్తుంది.
అదే వెనక్కి పోనీ.
Bir süre sonra ayağa kalkıp ama sanki sarhoş gibiymiş ayakta durmaya zorlanıyor. Dengesini sağladıktan sonra geri geri yürümeye başlıyor.
ఇటువైపు కూడా చూసుకో.
Bu kişi hal ve hal hareketleriyle sarhoş birine benziyor fakat veteriner bu videoyu internete yüklediğinde açıklama olarak bakımını üstlendiğimiz çiftlikte hayvanların ölümüne yol açtığı şüphe duyduğum bu şey ne olabilir diye yazmıştı. Bence bu kişi normal bir insana benzemiyor. Sarhoş gibi hareket ediyor fakat sarhoş olduğunu da zannetmiyorum. Eğer bu video sahte değilse paranormal varlıklar tarafından ele geçirilmiş biri olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Videolar hakkında yorum yapmayı ve videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emrah.